Ya çok güzel roleplay yapıyorsunuz. Aynısı. Evet.
Tamam.
Hepinize Muşarlı bugün sizlerle birlikte dünyanın çekirdeğine gidiyoruz.
Dur başlıyorum. Gel gel yapıyorum.
Evet, dünyanın çekirdeğine giriyoruz. Size de giriyor.
Dur dur ben yaptım.
Şaka yapıyorum tabii ki de. Ne oluyor lan?
Arkadaşlar beni dinleyin. Geçin karşıma. Beni dinleyin. Bugün sizlerle bizim için büyük, dünya için de büyük olan bir şey yapacağız. Dünyanın çekirdeğine gideceğiz.
Evet, doğru söylüyor.
Bu görevde benimle misiniz?
Bu ne la?
Burada. Al kırdı kırdı. Al.
Basma, al kırdım kırdım.
Al. Basma dedim ben sana.
Kırmadım kırmadım, yalan söyleme, yalan söyleme.
Yalancı, yalan söyleme.
Bu ne?
Oğlum uzaya mı çıkıyoruz, dünyanın çekirdeğine mi gidiyoruz? Ben hiçbir şey anlamadım. Hız takviye, evet. Durum kararlı, derinlik 0 kilometre. Çok ilerleme kaydetmişiz. Aha, iniyor.
Ay 500.
<laughs> İniyoruz iniyoruz. Bu arada abone olup like atmayı unutmayın.
Hızlı art.
Unutmayın işte.
Abi şu oluyor.
Ne oluyor? Bu ne?
Cam kırılıyor cam.
Discord sunucusu yakında yayınlanacak.
Camlar.
CD diyoruz al buradaydı. Zaçi TV buradaydı. TV ne? Zaçi TV kim? Basınç gider brrrr, beğenmeyi ve favori ekleme. Beğenme. Bak bak, oyun bile diyor, beğenin diyor. Dünyanın çekirdeğine seyahat et.
Oğlum sistemleri kırılıyor. Bir şeyler kırılıyor.
93 kilometre gittik. Peki niye bakıyorsun lan öyle?
Kırılan şeyleri. Bu ne?
Belki Sko ters mi duruyor, kafan ters mi düz mü anlayamıyorum ki, öyle bir kafam var ki.
Ne yaptık?
Ne oluyor lan?
Bir şey kırıldı. Havalandırmayı düzelt.
Düzeltiyorum ben. Belki bana çok kötü şey yapıyor arka. Belki ağzı...
Elektrik bitiyor. Ne yapacağız belki?
Ama havalandırmayı düzelt dedi. Düzelttim, olmadı. Bekliyorum şöyle.
Belki elektrik
Şey yaptım. Olmuyor. He, düzeldi tamam şimdi.
oluyor işte.
Şimdi düzeldi. Hava veriyor. Kabuk. Oğlum bak bu yere rahat durmuyor ha. Bak ben düzeltiyorum, bu kırılıyor. Heh, oldu şimdi. 480 kilometre gitmişiz. Lan Berke ne yapıyor?
Bir şey yapmak istiyorsam onu nasıl seçeceğim? E mi?
Berke sana çok kötü şeyler yaptı.
Butonlara sol tıkla tıklıyoruz değil mi? Belki. Yoksa farklı bir tuşu var mı?
Bilmiyorum. Kabuktayız. Kabuk mu?
E mi?
Ne kabuğu?
Olmuyor.
Ne kabuğundayız?
Kırıldı.
Lan. Kırma oğlum ya. Yeter, kırılıyor bak bu yediğimde. <laughs> Niye durdun oğlum? Açıklayamazsın. Anlayamazsın.
Cam kırılmış. Menemen.
Heh. Ya hep kırılıyor zaten bu ya.
Bunu açıklayamaz. Temkinli. Aha. Hadi önden arkadan ama. <laughs> Ne oluyor diyor belki. He.
Ya kardeşim burada iş yapıyoruz. Ne kırılıyorsun ya?
Tanjiro öyle bakma.
Oğlum örümcek oldum.
Aferin.
Bana bak.
Tanjiro bana bir şeyler yapıyorsun gibi geldi ama. <laughs> Ne yapıyorsun oğlum?
Açım ben.
Aha, ne oluyor? Sumo güreşi yapıyoruz. <laughs> Oluyor. Çekirdeğe giderken de rahat durmuyoruz. Dördüncü kişiyi çıkartacağız. 1000 kilometre olacağız bu arada. 1000 kilometreye gireceğiz. Bu ne? Daha fazla elektrik, evet. Daha çok. Daha çok. Hepsine bas. Hepsine.
Ne oldu belki?
Hepsine bastım. Belki dışarıyı mı seyrediyorsun? Neyi seyredeceksin? Topraktan başka bir şey yok. <laughs>
Lan ne oldu belki? Oğlum bunlar ekran lan.
Allah belanı, ne oluyor lan? Tezgah.
Oğlum yandan bak, ekran bura, dışarı değil. Bizi yalan söylüyorlar.
Aynen.
Bizi tezgaha düşürdüler. Camların yanından bak, ekran.
Oğlum kırmızı mırmızı oldu bu bak, korkuyoruz. Çok korkuyoruz. Çok korkuyoruz oğlum, çok korktuk. Altımıza sıçtık en az.
Gerçekten boş bir oyun oynuyoruz.
Çıkamıyor mu ben? Ne oluyor lan? Ha.
Korktum.
Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor?
Korktum. Berke camı nasıl kırdım? Berke! Berke camı kırdı.
Berke nerede lan?
Al.
Belki dışarı mı düştü?
Camı kırdı, öldü. Lan Berke sana ne oldu?
İnşallah. Berke yok oldu. <laughs> Belki camı seyrediyordu, öldü herhalde.
DM'den yazsana bana ne oldu?
Ne oluyor lan?
Ne oluyor lan?
Ne oluyor? Ne oluyor?
Berkisko'yu kaybettik. Olamaz. Berkisko'suz ne yapacağız biz? Sen dediğin an bu patladı bu arada.
Uçma animasyonu gelmiş.
Dur düzelteyim bunu da. Oğlum biz ne zaman ineceğiz ya? Hep bunları mı düzelteceğiz? Biraz inelim çekirdeğe falan ya. Göbek atalım biraz çekirdekte.
Belki elektrik bitiyor, ona ne yapacağız?
He, 163 şu an elektrik. Çok bitmemiş bence. Neyse biz yavaşlatalım bence bunu. Nasıl yavaşlatacağız? Yani hangi tuşla?
Bunları basamıyoruz.
Ben buna basıyorum. Sana da basabiliyorum.
Mehmet havalandırmayı düzeltecek misin?
Düzelttim. Kaçıncı lan? Biz 2000'de değil miydik?
İyi güldük eğlendik de ne zaman ineceğiz biz?
Evet güldük eğlendik evet.
<laughs> Ne yapıyorsun orospu? Lan git. Küçücük geldi.
Oo, evet güldük.
Lan git. Benim kıllı pandi bak kolumda sana atarım. Çok büyük tehdit. Lan buna bastım, buna patladı. Neyse düzeltirim. Böyle düzelteceğim.
Evet düzelteceğiz evet.
<laughs> Lan böyle bakıyordum abicim ya. Yandan ne yapmayı planlıyorum? Bacağıma falan. Merdivene yapıyor adam. Azgın ya. 1780 kilometreymişiz. 2000'e çok. 2000'de bence patlayacağız.
Oğlum camdaki ne var?
Lan havalandırma şey oluyor dur. He düzgünmüş bu. Biz hani.
Camda bir şey var.
Hayır o değil. Ay vay vay bir tane var yani. Unuttum ismini ama ya. Of.
Kafana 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 kafana. O ağzına.
Git lan git hoş köpek.
Uçuyor lan.
Merdivene çıkar lan dur tamam yeter azgın köpek. 3000'e gelemedik hala. Düzeltiyorum merak etme.
Çökerken söyle.
UV crushed the pressure of the Earth's mantle deneyiminden atıldın.
Berke ne oynuyor?